Evet, merhaba dostlar. Haftamızın son halka arz incelemesi Bin Holding halka arzı. Özet bilgilerimize göre halka arz yüzde yüz eşit bireysel dağıtım. Şirketimiz özet olarak bir girişim sermayesi şirketi. Arz fiyatı yüz yirmi beş T L. Toplamda dokuz buçuk milyon lot halka arz ediliyor. Halka arzın toplam T L büyüklüğü ise bir milyar yüz seksen yedi milyon T L. Büyük sayılabilecek bir halka arz. Talep toplama tarihleri ise on dört ve on beş Kasım iki bin yirmi üç günleri. Şirketimiz aynı zamanda Bin Bin Scooter'ın da sahibi ve patronumuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeğeniymiş. Ben de yeni öğrendim. Yönetim Kurulu Başkanımız Üsame Erdoğan'mış. Şirketin çok fazla ortağı var. beş kişi artı bir holding şirketin ortağı. Katılım endeksi başvurusu var. Fakat çok sıra dışı bir nokta. Mali yapısını anlamak çok zor. Çünkü finansal tabloları çok karışık ve çok fazla verilmiş. O yüzden mali yapıdan ben açıkçası bir şey anlamadım. Ve holding olarak bir buçuk yıl önce tescilleniyor. Yani bir buçuk yıl içerisinde şirketimiz halka arz olmaya başarıyor. Şimdi detaylara geçelim. Evet, detaylı incelememizde herhangi bir kıyaslayacak bir hisse, başka bir şirket koymadım. Direkt Bin Holding'i inceleyeceğiz. Şirketin adı Bin Yatırımlar Holding Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi iki bin yirmi iki yılında Ümraniye İstanbul'da kuruluyor. Tescil tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki. Ve şimdi patronumuz kim diye baktığımız zaman Yönetim Kurulu Başkanı Üsame Erdoğan, kendisi bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumlu, memleket Rize. iki bin on sekiz yılında İstanbul Şehir Üniversitesi'nden Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oluyor. iki bin yirmi yılında Bahçeşehir Üniversitesi'nde Bankacılık ve Finans Yüksek Lisans programına başlıyor ve iki bin on dokuz yılında Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri ortak olarak katılıyor ve iki bin yirmi bir yılından itibaren Bin Ulaşım'da Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yapıyormuş. Şimdi şirketin halka arz öncesi ve sonrası için ortaklık yapısına bakalım. Halka arzdan önce şirketin toplamda beş kişi artı bir tane holding olmak üzere altı tane ortağı varmış. İlk ortağımız Üsame Erdoğan, kendisi yüzde yirmi iki pay sahibiymiş. Aynı şekilde Mustafa Saim Birpınar ve Kadircan Aptik olmak üzere üç kişi yüzde yirmi iki nokta bir pay sahibiymiş ve üçü de beş yüz elli iki milyon beş yüz bin lot kendi paylarından satış yapacaklarmış. Bunun dışında Haris Pojata ve Hüseyin Ardan Küçük de yüzde dokuz nokta otuz beş pay sahibiymiş ve son olarak ise yüzde on beş pay sahibi E C Yatırımlar Holding Anonim Şirketi'ymiş. Toplamda altı ortak, yüzde yirmi nokta ikisi halka açılıyor. dokuz buçuk milyon lot. Holdingimiz bir girişim sermayesi holdingi diyebiliriz. Burada aslında şirketin tarihçesi yazıyor. Başlık altında yazdım. Çok fazla girişim ve ortaklığı bulunuyor. Şimdi şirketin halka arz lot bilgilerine bakalım. Halka arz öncesi şirketin toplamda kırk milyon lotu varmış. Şirket bu halka arz ile yedi milyon lotluk bir Bedelli sermaye arttırımı yapıyor. Ortaklar da iki buçuk milyon lotluk bir toplamda satış yapacaklarmış. Toplamda dokuz buçuk milyon lot halka arz ediliyor. Halka arzdan sonra şirketin toplamda halka açık artı halka açık olmayan toplam lotu ödenmiş sermayesi kırk yedi milyon lot T L olacakmış. Halka arzın T L büyüklüğü ise dokuz buçuk milyon lot çarpı halka arz fiyatımız yüz yirmi beş T L dediğimizde bir milyar yüz seksen yedi milyon beş yüz bin T L. Bu arzda şirketin payı yüzde yetmiş üç, ortakların payı ise yüzde yirmi altı. Ve güzel bir nokta, katılım endeksi başvurusunu yapmışlar, formunu doldurmuşlar. Mali yapıya geçiyorum. Dediğimiz gibi benim için anlaması çok zor. Çünkü birden fazla mali tablo var. Şirketin halka arzdaki gruplarına bakalım. Herhangi bir grup bazında bir dağıtım yok. Tamamen yüzde yüz eşit dağıtım. Bu noktası çok güzel. Ve beni çok şaşırtan bir nokta ise şirket bu halka arzı bizlere yüzde otuz iki iskonto ile arz ettiğini söylüyor. Onlara göre şirketin iskontosuz fiyatı için yüz seksen beş T L demişler. Bu halka arzı bizlere yüz yirmi beş T L ile yüzde otuz iki nokta altı iskonto ile arz ettiklerini edeceklerini söylemişler. Ve başvuru kısmına geçiyoruz. Bu halka arzı normal bir borsada işlem gören bir hisseyi alırmış gibi hisse alım ekranından başvuru yaparak alıyoruz. T artı bir, T artı iki nakit geçerli. Talep toplama tarihleri ise on dört on beş Kasım iki bin yirmi üç Salı ve Çarşamba günleri saat on buçuk ile on üç arasında. Bireyseller için başvuru yerleri tüm kurumlar olarak belirtilmiş ama bazı kurumlar kendi içerisinde göstermeyebilirler. Normal şartlar altında tüm kurumlardan başvuru var. Mükerrer talep kontrolümüz var. Taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrarı yokmuş. Günlük emir taahhüdü yokmuş. Geri alım taahhüdü yokmuş. Şirketin taahhüdü ise halka arzdan sonra bir yıl boyunca mevcut paylarından satış yapmayacağını ve bedel yapmayacağını söylemiş. Fakat bedelsiz yapmayacağı yönünde bir taahhüdü yok. Aslında güzel çünkü bedelsiz aslında bireyseller için, bizler için kötü bir şey değildir. Ortaklar da yine tüm ortaklar halka arzdan sonra bir yıl boyunca mevcut paylarından satmayacaklarını söylemişler. Şirketin halka arz gelirinin kullanım yerlerini ise pek aslında beğenmedim. Yani çok sıra dışı bir kullanım yeri yok. Burada başlıklar yazıyor. Puanlama özetime geçecek olursak benden on üzerinden dört nokta yetmiş beş puan aldı. Ortalamanın bir tık altında bir puan aldı. Peki bu halka arzda bireysellere kaç lot düşebilir kısmında ise dokuz buçuk milyon bireysel lotu var. Buna göre eğer üç milyon bireysele dağıtım yapılırsa kişi başına üç lot veya dört lot düşebilir. üç lot üç yüz yetmiş beş T L, dört lot beş yüz T L. Ben bu halka arzda ortalama altı lot o da yedi yüz elli T L ile başvurmayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.